Bun. Aa, araba geldin, hoş geldin. Biz de tatile gidiyorduk Labubu'yu. Gel Labubu. Tamam Stitch. Hadi gidiyoruz. Ay İstanbul'a gidip gidip duruyorum ya. Vosvosum. Geldiniz işte hadi. Tamam. Çıkırt. Stitch sen de gel. Tamam. Ay, yes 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 yes. İşte bu. Geldik. <gasps> Buralar çok iyi bir yer. Gerçekten. Evet gerçekten çok iyi. Stitch. Çok iyi bir yer burası. Çok iyi bir yer. Evet evet. Gel şurada oturalım İstanbul'da. Aa gerçekten öyle yapmışlar. Evet öyle yaptılar gerçekten. Bir de sana ne hediyem var. Bu 5 yıldır taktığı o kolyeyi hediye edebilirim. Hey Stitch, sana bir sürprizim var. Ne sürpriziymiş? Ta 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 ta. <gasps> Yeni bir kolye. Bu benim için mi? Evet senin için. Ve bunu 5 yıldır takıyorum. Ne? Ciddi mi söylüyorsun ya? Bu nedir? Ama neyse takarım. Al kolyem senin olsun. Anlaştık mı? Anlaştık da. Bu senin. Benim ihtiyacım yok. Bende aynısı var. Al bakalım. İyi tamam. Hadi takalım. Çıkart. Hadi ya. 10 gün sonra. Aa, gitme saatimiz geldi. Ne güzel eğlenmiştik, yüzmüştük, dondurma yiyormuştuk. Evet ya. Şimdi Gaziantep'e geri döneceğiz. Evet ama başka zaman yine gelebiliriz. Vos vos. Geldim geldim. Girin içine. Ben de bir gireyim. Hadi Gaziantep'e evimize gidiyoruz. Bitmez yol. Çıkabilirsiniz. Ay geldik aşkito. Geldik ya kanki. Ya keşke geri yapsak. Evet ya. Zamanı geriye sarsak, sihirli güçlerimiz varsa keşke olsa. Dileğim bu. Benim de öyle. Ay, hadi kanki evimize gidelim uyuyalım. Kanki ya ben de sana ne diyecektim? Battaniye unutmuşuz. Battaniyemizi örtelim. Kapış kapış. Dileğin gerçekleşiyor. Ertesi gün. Ay. Ya Stitch uyan ya. Zaten şey oldu. Yatağımızı toplayalım. LABUBU bana bir şey oluyor. Zamanı geri sayıyorum.
Hadi çocuklar gelin içine. Gerçekleşti. Ne? Dileğim kabul oldu. Yes yes yes. Ben de mi yapabiliyorum bunu ya? Okullar açılmasa. Okullar açılmıyor artık. Her gün, her yıl tatil. <gasps> Yes. Hadi gidelim. İçine girelim. Tatilimizin keyfini çıkartalım yine 10 gün sonra. Geldiniz. İşte bu. Uçabilir miyiz sence? Ya da sihir yapabilir miyiz? Bilmem. Hadi bunları söyleyelim. Fokus fokus. Abrakadabra. Ay Stitch uçuyoruz. Evet ya, bu nasıl bir şey? Ya evet evet, çok iyi bir şey bu. Gel şu tarafları gezelim. Çık, çık. Ay yürüyemem de artık baksana. Hem ayaklarımız yorulmuyor hem de çok güzel bir gün. Ay tamam tamam, yeterli bu kadar, abartmayalım biraz, şimdi insanlar görür. Gel şimdi oynayalım. Disco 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 disco. Hadi ya. 5 gün sonra. Hayır. 5 gün daha sonra. Bugün gitme günümüz. Gel. Kurt. Allah. Aa! Neyse ki yaşayabiliyorum. Zaman geri aksın. Hayır, galiba bir şey oluyor. Hayır. Hadi şimdi don. Bu nasıl bir şeydi ya? Beğendiyseniz bunun devamı serisi gelecek. Sonrakilerden görüşmek üzere. Hoşça kalın.